<clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Mealimu Sünnetin Nebeviyye önemli kitabın dersine devam. An Abdullah bin Amr. Abdullah bin Amr bin As'tır o hadisi yazanlar. Hadisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sağ iken de dahi yazan elli iki tane sahabe var. Mustafa el-Azami bunu tane tane yazdı. Ben de bazı eserlere bunları naklettim. Demek hadisin yazması yoktur diyen mealcılar yalan söylüyor. Bilmiyor. O tedvini karıştırmışlar. Tedvin ayrı. Ömer bin Abdülaziz döneminde tedvin oldu. Konuyu değiştirmeyeceğim. Birisi Abdullah bin Amr bin As'tı, hadis yazardı. Kâle hafiztu min Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem hadisen lem ensehu ba'du. Peygamberden bir tane hadis hifz ettim, hiç unutmadım şu ana kadar. Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul inne evvelel ayati hurucen. On ayat, ha, ayat on. Yani alameti saati kübra on. Bu onların ilki hangisidir? Benim bildiğim ihtilaflıdır. Ama Abdullah ne diyor? Tulu'u şemsi min mağribiha. Güneş buradan çıkar, mağripten çıkar, her gün şarktan çıkardı ya. Bu olur mu? NASA'ya sorsan olur mu? NASA çok şeyleri inkar ediyor. Sırf Kur'an'a karşı olsun diye NASA nesnaslaşmış, maymunlaşmış. Bazıları da NASA'nın söylediğini Nas gözüyle bakıyorlar. NASA, Nas sanıyorlar. Hurucu dabbeti alen nasi duhan. İkincisi, bir dabbe çıkar, duhan gündüz ortasında görevi vardır. Ve eyyuhuma ma kanet kabla sahibetiha fel uhra ala isriha kariben. Abdullah da iyi bilmiyor. Hangisi önde gelirse bu ikilerden, ikincisi hemen arkasında, isriha kariben. Size dedim on tane büyük alametler gelir. Peş peşe geldikleri hadisler sabittir. Hele de hangisi önde geldiğini Abdullah da bilmedi. Dedi tulu'u şems olabilir, dabbe de olabilir.
An Huzeyfe bin Esidil Gifari Kâle ittala'an nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ve nahnu netezâker. Genelde camide oturuyorlar ha. Onların camileri bizim camilere benzemiyor. Bizimki de resmi daireden daha resmidir. Hocalarına bakarsan nauzu billahi çekmemek de elden değildir. Dedi camiye baktık. Allah Resulü geldi, biz de camide müzakere ediyoruz. Netezâker. Fekâle mâ tezâkerûn. Neden bahsedersiniz? Müzakereniz ne? Ekmek mi? Ahiret mi? Din mi? İman mı? Kalu nezkuru sa'a. Kıyametten bahsediyoruz. Çünkü mümin genelde onun sohbetin özü Allah'a nasıl cevap vereceğim? Gaflette olan ile değil, ay başı beklerim, vay benim emeklerim para peşinde. Kale inneha sa'a var ya kıyamet peygamber dedi. Len tekume gelmez hatta teravna kableha aşra ayatin. On tane büyük alamet görmeden kıyamet kopulmaz. Fezekere duhan gelir. Duhan. Bir sure ismidir ha. Duhan. Ve deccal gelir. Ve dabbetul ard gelir. Ve tulu'uş şemsi min mağribiha, batıdan çıkan güneş olur. Ve nüzulü İsa ibn Meryem aleyhisselam. Ve Ye'cucu ve Me'cuc. Bunlar hepsi Kur'an'da ha. Nüzul-i İsa da mütevatirdir. seksen dört tane rivayet vardır. Sahabe rivayet ediyor ha. Ravi, ravi. Ve thelâsetun husuf. Üç kere büyük deprem olur. Dünya sallanır. Adı ben gideceğim diyor. Husu hasfun bil meşrik, doğuda olur. Hasfun bil mağrib, batıda olur. Hasfun bi ceziretil Arap. Araplarda hasıf yok deme. Hakikaten şu ana kadar da pek deprem görünmedi öyle değil. En az Araplarda. Geçen Moritanya'daydım, hiç yok dedi. Ve ahiru zâlike, en sonda narun tahrucu minel Yemen. Yemen'den için Yemen'e Yemen dedi. Kabe'nin sağ tarafı, merkez Kabe ha. Şam'a da Şam tarafı sol taraf demek. Yemen'den bir ateş çıkar. Tatrudun nasa ila mahşerihim. İnsanları toplandırır. Mahşere götürür. Sen anladın, kıyamet mahşeri değil ha. Belli bir yere toplar.
An İlba es-Süllemi kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İlba dedi ki la tekumu sa'atu, kıyamet kopulmaz, kopmaz. İlla ancak ala husaletin nas, çer çöp gibi insanlar üzerine kıyamet kopulur. Hakiki mümin kalmaz. Sözü üzü birbirini tutanlar kalmaz. Söz sahibi olan hakiki omurgalı mümin kalmaz. Menfaatçı, dalavereci, yiyici, tırşıkçı, böyle adamlar kalır. Bizde dolu. Demek bizimki kıyamete çok yakın, öyle değil. Bizim medreselere gidin, kombara gibi genelde, bazını tenzih ederim. İlahiyete gidin, rütbe para, rütbe para. Dava eli yetişiyor mu? Hele kurslara gidin, kurs yuvarlak ekmek demektir. Sanki İslam'ın i'lası için mi çalışıyor? Göbeğinin i'lası için çalışıyor, öyle değil. Göbekçiler, enseciler. Bunlar hadis hepsi sahihtir, isnadı sahih. Bir mümin dinlemeye mecbur, ona da hazırlanmaya mecburdur. An Abdullah bin Amr, aynı bizim Abdullah yine konuşuyor. Abdullah İbni Amr İbni As. Kâle semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme yekul inne evvelel ayati hurucen tulu'u'ş şemsi min mağribiha ve hurucu dabbeti duhan eyyetu makanet kabla sayfel uhra ala esriya. Tekrarlamadır. Biraz evvelki hadisi tekrarladı. Sümme kâle Abdullah böyle dedi. Bu onun devamı. Ve kâne yakra'ul kutub. Kitapları okuyordu. Ezunnu ulaha hurucen dedi, ezunnu ha. Abdullah dedi ezunnu. Ulaha hurucen, o on alameti kubra, ilk kıyamet alametin büyüklerinden tulu'aş şemsi min mağribiha olabilir. Bunu astronomlar sonra ben bilirim diye NASA'ya inanan, NASA'yı NASA olarak görenler böyle şeylere muhal diyorlar. Ama ilim ehli kabul eder. وَذَٰلِكَ اَنَّهَا كُلَّمَا عَرَبَتْ اَتَتْ تَحْتَ الشَّرْطِ عَرْشِ فَسَجَدَتْ. Güneş. Şimdi güneşten bahseder. Kullama garabet, arabet değil, garabet. Batı, battığından sonra etet tahtel arşi. Güneş Allah'ın arşın altına girer. Çünkü Allah'ın arşı çok büyüktür. Güneş onun için küçücük bir şeydir.
Fesecedet kendine göre bir secde. Sen anladın secde değil ha. Bazı mealci modernistler böyle hadisleri güneş nasıl secde eder? Aklın çalışsaydı mealci tüm kainat secde eder. Herkes kendine göre Allah'a secde eder. İlla mealci hariç. وَاسْتَأْذَنَتْ فِي الرُّجُوعِ Ve izin istiyor. Dönebilir miyim? Bu kendine göre bir izindir. Şimdi Allah'ın emri olmadan yaprak ağaçtan düşmez. Güneş Allah'ın emri olmadan gidip gelir mi? Niye üzerimize düşmüyor? Bunu küçücük aklını delil tutan mealcılar, böyle hadisleri reddedenler çok zavallıdırlar. فَاُذِنَ لَهَا فِي الرُّجُوعِ Allah dedi çıkabilirsin. Ama Allah her gün diyor doğudan çıkarsın, batıdan kaybolursun. Tam tersi de de olabilir. Kun feyekune bağlı. Hatta izâ beda lillahi en tattu'a min mağribiha. Beda yani Allah öyle kabul ediyor. Değil de Allah yeni öğrendi. Allah dedi ki mağripten çık. Faalet kema kânet tef'al. Aynen oradan çıkar. Efendim astronotlar demiş ki çıkmaz. Astronot kimdir ki? Onun ilmi kaç kuruştur? Onun için müminin vazifesi ilk ahlakı amentu bil gayb'tir, öyle değil. Ente tahtel arşi, etet tahtel arşe geldi fesecedet festezenet fir rucu'i, bir gün daha gelir arşın altında izin ister güneş Allah'a itaat ediyor. Felem yuradde aleyha şey'un, Allah izin vermiyor. Sümme testezinu fir rucu, bir daha izin istiyor. Fela yuraddu aleyha şey'un, cevap yok. Sümme testezinu fela yuraddu aleyha şey'un, izin yok. Cevap yok. Hatta izâ zehebe minel leyli mâ şâ'allahu en yezheb. Gece epey uzandı. Ve arafet ennehu in uzine leha fir rucu'i lem tudrikil meşrik. Dönse de meşrik olamaz. Kalet, güneş şimdi konuştu. Ama bu konuşma senin anladığın benim senin konuşman değil. Kainat hepsi kendine göre bir dili var.
Allah'a dedi ki Rabbi ma eb'adel meşrike men li bin nas, ben insanları ne yapayım? Hada iza sarel ufuku keennehu tavkun, ufuk çıktı bir dağ gibi. İstezenet fir rucu'i, bir daha izin istedi. Feyukalu leha min mekanike fatlu'i, yerinden çıktı. Demek bir gün tek öyledir ha. Bir gün buradan çıkar, batıdan geri kalan aynı yerinden çıkar. Fetalaat alen nasi min mağribiha, o gün tam tersine. Sümme tela Abdullah hazihil ayet. Demek hadisler ayette bağlantılı ha. Sen gördün, Abdullah dahi hadisi Resulullah'tan oku. Ayeti okuyarak peygamberi dinler. Yevme ye'ti ba'du ayati rabbik. Bazı ayeti Rabbi gelir. La yenfa'u nefsen imanuha. İman artık fayda vermez. Lem tekun amenet min kablu, evvela hakiki iman getirmemiştir. Ev kesebet fi imaniha hayren. En'am yüz elli sekizinci ayette. Bu açıkça ayet ve bu hadis birbirini destekler, uyum içindedir. Bir hadis daha okuyalım. An Ebi Hureyre kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. La tekumus sa'atu, kıyamet kopulmaz. Hatta yumtaren nasu mataran, öyle yağmur gelir ki la tukinnu minhu buyutul meder ve la tukinnu minhu buyutul şa'r. Meder evde, köyde oturanlar, şa'r dağda oturanlar, yani yürükler. Türkçesi yürükler. Yani yağmur çoğalır. Bir hadis Ebu Sa'id el-Hudri Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan tekthuru savaiku inde iktirabis sa'a, şimşekler çok fazlalaşır. Hatta ye'tir raculul kavm yekul men sa'ika tilkumul gadat ve yekul sa'ika fulan ve fulan. Sa'ik benim bildiğim füceten ölmek manasına gelir. Bak adam böyle seninle oturuyor, çok konuşmalarda da gördüm. Adam sahnelerdedir, konferans içindedir, tak düşer ölür. Caltatul kalbiye derler Arapçası. Calta. Ne derler Türkçesi? Kalp krizi. Savaikler, füceten çıkar.
Şimşek zahiren manası gelirdi ama o da şimşek gibi vurur, öyle değil. Abdullah bin Amr yine kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem takumu sa'atu kıyamet la takum gelmez hatta tetesafetu fit tariki tesafudel hamiri. Eşekler, merkepler birbirinin üzerine kalktığı gibi sokaklarda birbirine üzerine kalkarlar. İnsanlara. Yok mu? Batı'da açıktır. Adam böyle yürüyor diyorlar, yolun kenarında ilişkiye girmiştir. Bunu çok da İstanbul'da bilfil gördüm. Birbirini otopezde birbirine yapışırlar arabalarda ha. Böyle dört yüz dört gibi yapışıyorlar. Kim konuşursa polis onu götürür. Çünkü hürriyet var, demokrasi var. Herkes her şeyi her yerde yapabilir. Kultu inne zâlike lekâin. Böyle olur mu ya Resulallah? Kâle na'am le yekûnenne. Kesin olacak. İsteyen Avrupa'da geçsin, Batı'da gelsin, Çin'de gelsin, Japonya'da gelsin, İstanbul'da gelsin. Heh, çivizi çıkmış yerler. El-Harice bin Saltil Burcumi kâle dehaltu ma Abdullah'l mescid. Biz camiye gittik Abdullah'la beraber. İzel kavmu rükû'un. Adamlar rükû'daydı. Cemaat. Ferreka'a. Abdullah da rükû'a girdi. Femerre racul selleme aleyhi. Selam verdi. Kâle Abdullah sadakallahu ve rasulu. Sümme vasale ile saf. Safa yetişti. Felemma ferag seeltum an kavli sadakallahu ve rasulü için dedin. Kâle innehu kâne yekûl. Peygamber şöyle diyordu. Yani bir sahabeyle gezdi Abdullah'la şöyle dedi. La tekumu sa'a, kıyamet kopmaz. Hatta tuttehazel mesacidu turukan. Camiler yani yol üzeri böyle bakılır, iş olsun. Muthaf, müze. Dedelerimiz böyle cami yapıyordu, Osmanlılar. Heh. Ben Bursa'daydım, Ulu Cami var, Ulu Cami'ye giderdim. Hiç İslam'a inanmayan Aziz Nesin de oranın şeysiydi, hafızıydı. Aziz Nesin'in yeri orası. Heh. Adam orada gelirlerdi, şöyle bir parça kafasının üzerine koyuyorlar, her yeri dışarıda, mal meydanda. Ne yapıyor? Şöyle bakın ne kadar güzel camiler, pencereler, sanata bakın, şuraya bakın, buraya bakın. Allah Resulü dedi çıktı mı? Yani cami camilikten çıkar. Çıktı mı? Cami cami midir? Mescit mescit midir? Yoksa resmi daire midir? Resmi dairede biraz daha konuşabilirsin.
Evet. Ve hatta yusellime'r raculu alə'r-raculi bil ma'rife. Kimse kimseye selam vermez. Tanıdığı anda selam verir. Marife. Ve hatta tettecirel mer'atu ve zevcuha. Adam karısıyla beraber ticaret eder. İslam hukukunda ne kadın evde değerlidir, koca çalışır, ona bakmaya mecbur. Adam bakıyorsun tüm eviyle, ailesiyle, her şeyle ticaret yapıyor. Her şey meydanda. Hatta taglul haylu ve nisa. Çok pahalanır atlar ve kadınlar mühirleri. Kadınla evlenmek için bir ton koyun vermen lazım. Doğuda öyle ha. üç yüz koyun, dört yüz koyun vereceksin ki evde bir şey kalmayacak. Hepsini baba süpürecek, kızın babası. Buna da kalen diyorlar. Türkçesi ne diyorlar? Başlık parası. Başlık parası İmam Ebu Hanife normal görüyor. Şafi'de kesinlikle haram. Başlık parası serbesttir diye Ebu Hanife dedi gidip adamı soyun demek değil. Gelecekte zina kapıları, tüm kapılar açık, su içmiş gibi halal. Fakat evlenmenin tüm kapıları kapalı, evlenme mihri de çok pahalanır. Zina kapıları açık kalır. Sümme terhusu felâ taglu ilâ yevmil kıyâme. Evet değerli kardeşim, babun qitalu fi'eteyni davahuma vahide ve zuhuru deccaleyn. Yarın da bu önemli derse kıyamet alametinden bahseder. Bahsederken de ibret alınır. Ona göre kendimizi hazırlayacağız. Kıyamet sahnesine, o büyük imtihana, sorulan sorulara karşı bir mümin şu anda bu sahnede kendini hazırlamaya mecbur. Allah bizi utandırmasın. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.